Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir anime inceleme videosuyla karşınızdayım. Henüz daha 2 hafta oldu bu anime çıkalı ve benim de gerçekten çok hoşuma gitti ve bu animemizin ismi de arkadaşlar Wind Breaker. Gerçekten iki bölümle beraber benim gerçekten çok hoşuma gitti ve incelemesini bir an önce yapmak istiyordum ve anca fırsat bulabildim. Yakında Cuma günü de 3. bölümüyle yayınlanmış olacak. Seri gerçekten çok hoşuma gitti ve birçok kişinin de benim incelememi istediğini yorumlarda gördüm. Zaten canlı yayınlarda da Wind Breaker animesini çokça kez dile getirdi izleyici arkadaşlarım ve incele incele diyorlardı ve artık ben de hızlı bir şekilde bunun incelemesini yapıp sizlere açıklamak ve anlatmak istiyorum. Evet, tabii ki bu tür inceleme videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi ve istemiş olduğunuz inceleme animelerini yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bana katıl üzerinden ve süper teşekkür üzerinden destek olabilirsiniz. Katıl ve süper teşekkür üzerinden bana destek olan arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürler. Artık incelememize geçelim. Evet arkadaşlar, Wind Breaker animesinin ilk olarak konusundan bahsedelim. Neymiş bu animemiz, nasılmış, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ana karakterimiz Sakura sadece en güçlüler ile ilgileniyordur. Yani güçsüzlerle işi yoktur. Bulundukları kasabayı kötü niyetli herkesten korumak için kavgacı güçleriyle bilinen Aykırılar Okulu olan Furin Lisesi'ne başlamıştır. Yani bu Furin Lisesi bildiğimiz liselerden değildir. Ancak Sakura'nın amacı bu kasabada veya okulda kahraman olmak değildir. Onun tek istediği bulunduğu noktada zirveye çıkmak ve zirveye çıkarken karşısındaki rakiplerle yarışacağı herkesi geçmektir. Evet arkadaşlar, aslına baktığımızda karakterimizin bir güç takıntısı var ve her zaman kendisini en zirvede görmeye çalışıyor. Çete savaşlarının da olacağı bir anime olacağı çok belli. Zaten burada da Tokyo Revengers benzetmesi yapıldığını çokça kez duymuştum ve izlediğimde de az da olsa Tokyo Revengers'la beraber benzerlikler olduğu aşikar. Tokyo Revengers serisi benim kanalda çok önemli bir noktada olduğu için Tokyo Revengers ile ilgili bazı benzetmeler yapıp farklarını da ortaya koymaya çalışacağım. Eğer çete ve okul savaşları ile ilgili animeleri seviyorsanız bu anime gerçekten sizin aradığınız anime olabilir. Animenin ilk başında bir ip görüyoruz ve ip üzerinde yürümeye çalışan ana karakterimiz Sakura var. Ve Sakura bu ip üzerinde yürümekte bayağı bir zorlanıyor. Bu zorlanmasının sebebi de lise yaşantısından önceki, yani çocukluk yıllarında görünüşü sebebiyle insanlar tarafından uğramış olduğu zorbalık. Bu zorbalığı hiçbir zaman hayatı boyunca atamamış ve bunu bölümün başında bizlere gösteriyor. Ve anlıyoruz ki hikaye içerisinde almış olduğu iltifatlar, güzel sözler karşısında neden anormal tepkiler veriyor? Burada bize hikayenin başında mangaka ve seri açıklamış oluyor. Ve sonrasında hikayenin asıl başladığı noktaya ilerliyoruz.
Ve kasabamızdayız ve kasabamızda kötü karakterler, yani kötü insanlar var, kötü çete üyeleri var ve bir kadını sıkıştırarak onu taciz ediyorlar. Tabii ki Sakura bulunduğu her noktada zirveyi amaçladığı için kendisini ön plana çıkartarak bu çete üyelerini kadından kurtarmayı başarıyor. Evet arkadaşlar, hikayenin ilk başı, yani birkaç dakikası bu şekilde başlıyor. Aslında yaptıkları çok güzel bir şey. Karakterimizin neden kötü bir geçmişe sahip olduğunu, görünüşüyle uğramış olduğu zorbalığı açıklıyor. Ve uğramış olduğu zorbalıktan kaynaklı olarak almış olduğu teşekkürler, güzel sözlere vermiş olduğu tepkileri hızlı bir şekilde anlayabiliyoruz. Aslında bunu açıklamamış olsa bize neden böyle tepkiler verdiğini bayağı bir düşünebilirdik. Ama burada direkt bölümün ilk dakikasında geçmişiyle ilgili bilgiler vermesi karaktere daha hızlı bir şekilde ısınıp onu daha iyi tanımamızı sağlıyor. Bence gerçekten bu çok güzel bir şey. Ama bu benim çok hoşuma giden bir durum olmadı. Çünkü sürekli sürekli bu durumun karşımıza çıkartılıyor olması da açıkçası beni biraz sıkıyor. Bunu aralıklarla yapsalar neyse. Ama bu durumu da şu şekilde kurtarmışlar. Bu durumları biraz da böyle komediyle birleştirince o kötü durumdan biraz sıyrıldığını söyleyebilirim. Komedi olmasaydı gerçekten iyice bayardı bu durum ama şimdi komediyle beraber biraz daha güzelleştirip animeye yedirmeye çalışmışlar. O yüzden çok fazla bir şey demeyeceğim ama bu durumu sevmediğimi söyleyeyim. Videonun başında da söylemiştim. Tokyo Revengers ile ilgili karşılaştırmalar yapacağım demiştim ve yapacağım karşılaştırmalardan bir tanesi de arkadaşlar, Tokyo Revengers'taki Takemichi ile bizim ana karakterimiz Wind Breaker animesindeki Sakura'nın karşılaştırılması. Animenin başında direkt karakterimizin çok güçlü olduğunu anlıyoruz. Tokyo Revengers'ta çok ezik ve çok güçsüz bir karakterimiz vardı. O yüzden bu izleyiciyi bazen sıkabiliyordu. Ve burada Sakura karakterimiz gerçekten çok güçlü ve ben güçlüyüm havasını çok iyi bir şekilde hissettiriyor. Seri başında güçlü bir ana karakter izlemek her zaman hoşuma gitmiştir. Ana karakterin güçlü olması demek ileride gireceği savaşları daha heyecanlı ve daha keyifli olacağı anlamına geliyor. Evet, bir karakterin güçlü olduğunu biliyorsak ileride güçlü rakiplerle beraber çok iyi bir şekilde savaşabileceğini net bir şekilde anlıyoruz. Takemichi'de baktığımızda bu durum böyle değildi. Genelde kendisinden güçlü birisiyle savaştığında kendisi zaten güçsüzdü. Kum torbası görevi görüyordu ama Sakura'da bunu görmüyoruz. Sakura rakiplerle beraber güzel bir şekilde çarpışabilecek, savaşabilecek, yenilse dahi ortaya koymuş olduğu mücadele bizleri tatmin edebilecek bir seviyede. Ama Tokyo Revengers'ta ne yazık ki bunu göremiyorduk. Wind Breaker bu noktada bence Tokyo Revengers'tan daha iyi noktada. Hazır dövüş konusu açılmışken biraz da çizimlerden ve dövüş sahnelerindeki animasyonlardan bahsetmek istiyorum. Savaş sahneleri gerçekten çok hoşuma gitti. Her saniyenin çizimine bayağı uğraşılmış, uzak mesafelerde bile kalitesini ortaya koyuyor. Tokyo Revengers serisinin kanayan yarası da uzak çizimlerdeki kalitesiydi. Gerçekten uzak çizimleri inanılmaz kötüydü ve normal savaşlardaki çizimler bile belli bir seviyenin altında kalabiliyordu. Ama Wind Breaker'da bu yok. Her savaş sahnesindeki animasyon kalitesi çok çok iyi ve izlerken yağ gibi akıyor ve izleyiciyi sonuna kadar tatmin etmeyi başarıyor. Gerçekten serinin çizimlerine diyecek bir şey yok. Animasyonlar mükemmel Özellikle hatırlarsanız bundan önceki inceleme videomda Ninja Kamui incelemesinden bahsettiğim bir nokta vardı. FPS görünümü, yani birinci şahıs. Yani normal kendi gözümüzden görmüş olduğumuz şu yumruklar, savaşma sahneleri. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Wind Breaker serisinde de bu sahneleri kullanmayı başarmışlar arkadaşlar. Sakura'nın gözünden yapmış olduğu saldırıları az da olsa görebiliyoruz. Umarım bunu daha fazla arttırırlar. Bu gerçekten birinci şahıs gözünden savaşı görmek muazzam bir şey arkadaşlar. O yüzden bunun ben artmasını istiyorum. Seriye az da olsa koymuşlar. Bunu da eklemek istiyorum çünkü Ninja Kamui'yi de çok beğenmiştim. Wind Breaker'da da görmek hoşuma gitti. Tabii ki dövüşler derken, çizimler derken her şeyi beğendiğimi söyledik. Ama beğenmediğim bir başka noktada arkadaşlar serinin müzikleri. Serinin müzikleri çok kötü de değil, çok iyi de değil. Ortalama bir iş çıkarttıklarını söyleyebilirim. Özellikle savaş sahnesinde sırıtmıyor da ama çok da bizi gaza getirmiyor. Özellikle One Piece'in müziklerini ortaya koymak gerekirse birçok önemli savaş sahnesinde olsun, önemli konuşmaların olduğu noktalarda olsun serinin müzikleri insanı gaza getiriyor. Ama şu ana kadar Wind Breaker'da bunu ne yazık ki göremedim. Şu an için müziklerine puan verecek olursam 6.5 civarında bir puan verirdim. Çünkü ortalama bir iş olduğunu düşünüyorum. Sonuçta müzik gerçekten çok çok önemli. Ninja Kamui'de biliyorsunuz rap tarzının, cyberpunk tarzının savaş sahneleriyle uyumu çok güzel demiştim. Ama ne yazık ki Wind Breaker'da bunu şu ana kadar görememiş olduk. Ama umarım dediğim gibi ilerleyen bölümlerde daha güzel sahnelerin olduğu noktalarda daha güzel müzikler kullanırlar diye tahmin ediyorum. Yani bu durum gerçekten çok çok önemli. Müzik her zaman önemli bir faktör olmuştur animelerde olsun, filmlerde olsun, dizilerde olsun. Müzik gerçekten sahnenin etkileyiciliğini, heyecanını birebir katlayan bir şey. Ama şu ana kadar ne yazık ki bunu tam göremediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Son olarak da Wind Breaker serisinde arkadaşlar sevdiğim bir diğer nokta karakter tasarımları. Gerçekten her karakterin kendine özgü bir tarzı var. Zaten dediğim gibi ana karakterimizin farklı bir görünüş yapısında olması bence seriyi gerçekten daha ayrı bir noktaya koyuyor. Diğer serilerdeki karakterler genelde birbirlerine çok benzerler ama ben Wind Breaker karakterlerinin özellikle ikinci bölümdeki sınıfa giren o karakterlerin ayrı bir havası olduğunu düşünüyorum. Özellikle göz bandı olan karakterdir. Tabii sonradan gelen bir karakter var. Baji'ye benziyor biliyorsunuz. Şu an Sakura ile savaşacak olan <laughs> karakter var. O Baji'ye bayağı benziyor Tokyo Revengers'ta ama arka tarafta introda görmüş olduğumuz bir sürü farklı karakterin kendine has güzel tarzlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar karakter konusunda bence çok eğlenceli ve farklı bir seri olacağı hissini veriyor. Umarım bu düşüncelerimde de yayılmam. Şu an sadece 2 bölümlük bir anime ile beraber bu incelemeyi yapıyorum. Sonuçta 3. 4. bölümü ortaya gelmediği için sadece ilk izlenim gibi, ilk inceleme gibi bir şey. Daha ilerledikçe belki yeni bir incelemeyle beraber sevdiğim veya sevmediğim noktaları tekrar tekrar konuşabilirim. Ama şu an için bence gördüğüm karakter tasarımları kendine has ve güzel olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir toparlamak gerekirse Wind Breaker, Tokyo Revengers konusunu alıp kendince harmanlamış bir noktada. Tabii çete ve okul savaşları serilerini birçok anime işlemiş olabilir. Ama ben şu an güncel olarak en yakın serinin Tokyo Revengers olduğu için ve Yeni Tokyo Revengers adıyla piyasaya çıkıp biraz ortalığı kasıp kavurduğu için Tokyo Revengers benzetmesi yapıyorum. Dediğim gibi Tokyo Revengers'taki mantığı biraz daha alıp kendine göre yorumlamayı başarmış. Özellikle tabii ki bulundukları kasabayı okul öğrencilerinin, lise öğrencilerini koruyup orada kahraman gibi gözükmeleri bence serinin daha böyle güzel bir noktaya ilerleyeceği anlamına geliyor. Sonuçta o bölgeyi korudukları süre boyunca oraya atıyorum başka bir çete ele geçirmeye çalışırsa bir çeteyle okul arasındaki bir savaşı görebiliriz. Tabii ki çete ve okul savaşı arasında geçerse burada ölüm kalım savaşları da ortaya çıkabilir. Ya bunun gibi durumlar olabilir. Herhangi bir yakuza o bölgeyi ele geçirmek isteyebilir. Bir mafya grubu ele geçirmek isteyebilir. Bu çeşitli savaşların olabileceği anlamına da geliyor. Tabii ki onun dışında bizim karakterimizin okuldaki en yüksek rütbeye çıkmaya çalışması, zirveye çıkmaya çalışması da okul içerisindeki gruplaşmaların, savaşmaların da doğabileceği anlamına geldiğini söyleyeyim. Yani o yüzden çok fazla savaşın, çok fazla hikayesel olayın döneceği bir anime olacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Umarım da güzel bir şekilde devam eder ve ben de incelemelerini çekmek istiyorum açıkçası. Evet, Wind Breaker hakkında sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben dediğim gibi beğendim. Umarım gelen bölümlerle beraber bu güzel hype'ını korumayı başarır arkadaşlar. Çoğu seri birkaç bölüm sonra düşüşe geçebiliyor ne yazık ki. Umarım Wind Breaker'da bunu yaşamayız. Sizler neler düşünüyorsunuz dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Videoyu kapatmadan önce de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.